Do some damage! Bakugan, stand!
Serpenoid veya Japoncasıyla Sao Pento, düşmanlarının etrafına sıkıca sarılarak onlara acı çektiren yılan benzeri bir Bakugandı. Seride ilk kez Pyrus elementli bir Serpenoid, ana karakterimiz Denkusu tarafından kullanılmıştı. Bu da Serpenoid'in Denkusu'nun seride kullandığı ilk Bakugan olarak ikonikleşmesini sağladı. Sonraki bölümlerde hep Den tarafından kullanılan Serpenoid, en sonunda yine ana karakterlerden biri olan Runo Misaki tarafından da kullanıldı. Ayrıca bu Haos Serpenoid'in kendisine özel bir ismi de vardı.
No, Snakey, come back!
Bölümler ilerledikçe artık kullanılmayı bırakılan Serpenoid'i en son Naga'nın ordusuna karşı olan savaşta gördük. Bu savaşta Aquos elementli bir Serpenoid'i Tragloid'e karşı dururken, Subterra elementli bir Serpenoid'i ise bir Gargonoid'i boğarken gördük. Bu saydıklarımın yanında eskiden Masquerade için savaşan Takashi'nin de koruyucu Bakugan olarak kullandığı bir Pyrus Serpenoid'i bulunmaktaydı.
Psikopat mı görmek istiyorsun? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Lan beni!
Kendisi hakkındaki açıklamalara gelecek olursak, Wiki sayfasındaki tanımına göre Serpenoid, kendisini bir düşmanın etrafına sararak rakiplerinin canını sıkan, sürünen bir canavardır. Kendisinin saldırıları son derece hızlıdır. Ancak verdiği acı yavaş ve sistemlidir. Düşmanlarının yaşam enerjilerini bu şekilde sömürerek gücünü arttıran Serpenoid, bu olayı rakibinden geriye hiçbir şey kalmayana dek sürdürür. Bakugan resmi el kitabı ise Serpenoid için şunları söylemekte. Yavaşça sıkıştırmak, Serpenoid'in düşmanlarını bastırmak için tercih ettiği en etkili yöntemdir. Yılana benzeyen bu Bakugan kendisini düşmanın etrafına sarar ve yavaşça acı verici bir şekilde sıkar. Serpenoid bunu yaparken düşmanının tüm enerjisini tüketecek ve ayrıca kendi gücünü de arttıracaktır. Serpenoid sık sık yerde sürünür. Bu yüzden dikkatli olunmalıdır. Birdenbire ortaya çıkıp canınızı yakabilir. Bakugan Nihai El kitabına göre ise bu sürünen yılan o kadar hızlı hareket eder ki düşmanları onun kendilerine doğru geldiğini bile göremez. Vücudunu düşmanın etrafına sarar ve sonra yavaş yavaş gücünü tüketir.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Son olarak kendi kişisel görüşüme geçecek olursak, kendine has bir yetenek kartına sahip olmadığı halde güç seviyesi ortalamanın biraz üstünde olduğu için kullanılan ve bu mevcut güç seviyesinin geçit kartları ve standart yetenek kartları ile yükseltilmeye çalışıldığı, kullanmanın riskli olduğu bir Bakugan'dı. Bu durumuna rağmen Dan pek çok savaşta Serpenoid'i kullandı ve bu maçların bazılarını kazandı, bazılarını ise kaybetti. Fakat yine de Dan onu çoğu zaman takımında tuttu. Öyle ki kendisi böylece yeni Vestroia'ya giden ilk Bakuganlardan biri bile olmuştu. Tüm bunların yanında Serpenoid neredeyse her canavarlı animede bulunan yılanımsı yaratıklardan biriydi. Ayrıca bir de Serpenoid'e çok benzeyen başka bir Bakugan daha seride kullanıldı. Ama o da başka bir videonun konusu.